Bugün arkadaşımın düğünü vlogu çekeceğim. Çekebilirsem. Ne diyecektim? Evet, şimdi gelin evindeyiz. Gelinimiz.
Buradayız, görürsünüz.
Duygularını alabilir miyim?
Yok. Duygusuz.
Şu an ev çok stresli ve gerici olduğu için arkadaşlar çok fazla video çekemedim.
Vantilatörümüz var.
Vantilatörümüz var. Klima da takılmış. Ben sarma sararken klima yoktu ama olsun. Salla salla. Poz ver.
Ben kendimi tanımıyorum. Ezgin. Ezgi bir fotoğraf çok güzel yani.
Şimdi isim yazılıyor.
Yazmıyorum.
Gizem'i unutma lütfen. Onu büyük harfle. Zülfiye.
Gizem'in adı yazılmıyor.
Gizem yazılmıyor. <laughs> Gizem sanırım evde kaldı.
Gözde.
Gözde'yi en başa yazın. Yazın.
Yavaş gel.
Naz.
Yok, ben daha küçüğüm.
Bekar kız.
Gamze bunun koyu renkler.
Kimin ismi yazılıyor başka?
Beni yaz.
Yazıyorum. Yazdım.
Yazdı. Ben evlenmeye gidiyorum.
Başka kim var?
Beni yazmayın. Ben daha
İpek'i de yaz bence.
İpek evlendi.
Ya bir şey söyleyeceğim. Beni buraya çıkarıyorsanız eler misiniz?
Ruj bir şey sürün.
Git. Ayakkabı giydiriyorum. Kanka bu en çok sıkı ama en sıkı yeri o.
Sen çok dışarıda kalıyorsun. Düz dur. O doğaçlama.
Ay Gözde getiriyor kanki.
Küllük o. Küllük.
Ben içmek için istiyorum zannettim. Bildiğimiz gibi.
Gamze kapıyı tutacak şimdi. Minimum tutar ne kadar açılması için?
Ehliyet parası 7430. Efe 7430.
Aşağıdan başlıyormuşuz, gel.
Aşağıdan mı?
3 kapı mı?
Babam kapatmış orayı.
Evet de babam o yüzden demedi güzel. İki kapı yapacağız.
İn dedi bana.
İn mi dedi?
Efe gel.
Bence girmeyin.
Çok almayacağım.
Bence inmeyin.
Kapılar tutuluyor. Ben kameraman olarak burada size vlog çıkarmak için uğraşıyorum.
Ben de kapının bir dakika. Ahmet
Bir dakika ya. Şeye kimseyi almam.
5 tane protez tırnak parası alana kadar pes etmiyorsun. Ben bu arada oynamayı hiç bilmiyorum. İlk kapı görevi Gizem'de. İkinci kapı görevi Gamze'de. Üçüncü kapı görevi kimde?
Gözde'de.
Gözde'de. Dördüncü sırada zaten artık gelin var. Ben de çok stres oldum bu arada.
Efe hazır mısın?
Ne?
Hayır. Açılmıyor ki. Efe. Açılsın mı?
Hayır, açmayacağım. Beni daha çok mahvedeceksiniz. <laughs> Beni daha çok mahvedeceksiniz.
Açılsın mı? Ben say bakalım.
Bilmiyorum.
Bence açılmasın.
Bu arada tam açılmıyor ki bu. Tam açılmıyor. Aa, açılmıyor.
Ben buradan sıyırmam lazım ama.
Gamze.
Gene mi almadı?
Normalde evet çıkartmamız gerekiyor halı falan. Ama aşağıda.
Damat çıkartmıyor ama.
Onun ayakkabısı yeni ama.
Bu sıcakta yaptığımız işlere bak.
Sıcakta düğün yapıyoruz. Ablamızı evlendiriyoruz. Az para veriyorlar.
Nereye konuşacaksın? Nereye konuşuyorsun? Şu anda herkes ağlıyor. O yüzden video çekemiyorum. Biraz üzgün bir ambiyans oluştu.
Galopşunda var ya. Babamın
Damat bey kendisini doyuruyor şu anda.
Gelin hanım kendisini doyuramıyor maalesef.
İnşallah hep böyle birbirinizin ağzına verirsiniz.
Prenses muamelesi.
Göz açman lazım bunu.
Ayrılmam istersen hiç yanından.
Kadınım. Bak tekrarlıyorum.
Abi Türk kahvesi yapayım içelim, manyak mısınız?
Ay bu işareti yapmıyor muyuz artık?
Yo, yapıyor. Ben hala yapıyorum.
Ben de yapıyorum.
Bunu yapmayan var mı ki?
Ya ben alışmışım hani.
Bunu herkes yapıyor. Bu artık bir şey böyle. Bu yıllar boyunca bile hala kalacak ve bu asla cringe karşılanmayacak. İmkanı yok.
Bence de.
Düğünün sonuna geldik. Çok çekemedim ama yeteri kadar çektiğimi düşünüyorum. Herkese görüşürüz.